Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Niyetlerinizle alakalı bugün şöyle düşünelim. Ben öyle hissettiğim için söylüyorum tabii ama sanki böyle bir kahve kapattınız da bugün size fal bakıyormuşum gibi düşünün. Ben gördüklerimi direkt söyleyeceğim bugün, bir <laughs> değişiklik yapıyorum. Yorumlamayayım, siz kendi hayatınıza göre yorumlayın diyorum ama ne kadar bakalım tutabileceğim kendime. Şöyle bir açalım bakalım bakalım falınızda neler var. Falınızda ilişki ve aileler konusu, yani haneniz, ilişkiniz, o konularla alakalı bazı görseller var. Şimdi birincisi, sanki bir mevzu yaşanmış ilişkinizde, hane içerisinde de diyebiliriz. Bu mevzuyla alakalı böyle çok da kararsız kaldığınız, uzlaşmaktan çok tartıştığınız bir mevzu olarak görünüyor. Bir kişiyle alakalı tartışmışsınız eşinizle. O sanki böyle uzaklaşıp kaçmaya çalışmış ama siz onu tutup içinizden gelenleri çatır çatır söylemeye çalışmışsınız. Hani böyle sanki kafasını tutmuş, kafasına ezermiş gibi mi diyeyim ben size? Hani bu, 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 bu yapıldı, bu söylendi, bu oldu, şu oldu. Havada bir konu olmasına rağmen bir çatışma yaşanmış. Ve bu çatışma aslında sizin e, ağzınızdan çıkan kontrolsüz laflardan dolayı bir küslüğe sizi itmiş olabilir. Çok fevri davranılmış bir durum var. Tabii belki karşı taraf da aynı şekilde kalp kırmış olabilir ama burada baktığım zaman bugün için siz geçmiş bu konuya doğru yönelmiş, üzgün, kırgın ve acabalarla dolu çıkıyorsunuz. Kafanızın üstünde bir yük, biraz üzgün duruyorsunuz. Bu konuyla alakalı aslında bir şeyleri değiştirip dönüştürmek isteyebilirsiniz. Çünkü yakın zamanda iki kişiyle bu konuyu konuşacağınız, onlardan sanki destek alarak ya da onlardan fikir alarak bu konuyla alakalı bir gelişme yaşayacağınız görünüyor. Üzülmeniz aslında gerek yok. Bu yaşamış olduğunuz mevzu neyse yakın zamanda e, üzerinizde bir taç görünüyor çünkü yakın zamanda basamak basamak iki, iki kademede çözeceğiniz bir mesele olarak duruyor. Bunun haricinde haneniz, evinizle alakalı bakın bir yük, bir sıkıntı var. Evinizi mi taşımak istiyorsunuz? Ev mi almak istiyorsunuz? Evle alakalı bir mevzuda uzayıp giden, bir türlü toparlayamadığınız, çözemediğiniz bir alanda sıkışıp kalmış görünüyorsunuz. Artık burası böyle örümcekleşmiş gibi, sanki böyle bir kırk ayak görseli var. Hani oradan şunu yapayım, buradan bunu yapayım, şunu halledeyim, bunu halledeyim deyip deyip ayağınıza dolanan bir mesele olarak görünüyor. Bu konuyla alakalı bir kişiyle bir konuşma yapacaksınız ama mümkün değil o kişiden e, olur alabilin, hani Konuşmalarınız güzel geliş geçecek diyemiyorum. Hani kiradasınızdır, ev sahibinizle görüşürsünüz, arkasını dönüp gidiyor söyleyeceğini söyleyip. Ya da evinizle alakalı bir tadilatınız var. Hani ustaya bir şey söylüyorsunuz, arkasını dönüp gidiyor gibi düşünün. Hanenizde yapılması gereken bir mevzuyla alakalı düşüncelisiniz, havada kalmış. Fakat bu konuda konuşmanız gereken kişi her kimse bundan çok olumlu bir cevap alamazsınız arkadaşlar. Sanki sonrasında çünkü böyle bir ağaca tırmanır gibi bir şeyleri çözmeye çalışacaksınız. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın derim. Acaba acaba dediğiniz hanenizle alakalı mevzular biraz karışabilir. Bu konuda dikkatli olmanızda fayda var. Çizgi çekip önünüze bakmanız gerekecek ama beklentide olursanız şayet burada bir anahtardan çok karışıklığın içerisinde ortada kalmış çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buna da dikkat ederseniz sevinirim. Bunun haricinde hanede böyle ee, nasıl diyeyim? Şimdi burada bir şey görseli var. Yani iki çocuk var, iki çocuk da evli görseli var aslında. Sanki bir tanesi sizden bağımsız da diğeri biraz daha yakın. Onun böyle tutmuşsunuz ayaklarından. İlişkisi ya da evliliğiyle alakalı bir sorunda ona destek olmaya çalışıyorsunuz ama karnınız şişmiş. Burada evli olduğu kişi uzatıp uzatıp duruyor konuları. Aslında çocuğunuzun biraz başını da ağrıtıyor. Şimdi bu konularla alakalı gene gelecek size bir konuşma yapacak. Siz tutmuş bırakmıyorsunuz. E, takılmışsınız bir şeye sanki. Karşılıklı konuşma, konuşmada da bir atışma yaşayabilirsiniz. Fakat şöyle bir on beş yirmi gün içerisinde sanki bu konuları biraz böyle kenara çekip biraz kendinizle alakalı bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Burada yanınızda bir kişi var, zaten hiç karışmıyor. Siz sanki bu işi kontrol etmeye çalışıyorsunuz ama sizin kontrolünüzde değil. Ne yazık ki ayakları dolanmış artık bu çocuğun. Kendisi bir şeyleri toparlamaya hanesinde çalışacak. beş ay içerisinde de orada bir çeltik var. Bir şeyleri böyle kazıyarak kazıyarak oradan çıkartıp atacak ama süreci var. Siz de onu takip ediyor olarak görünüyorsunuz. Bunun dışında ne var? İş ve para konularıyla alakalı göz gözler gözlediğiniz, ay nasıl diyeyim bunu ben? Ee, kafayı bir yöne çevirmişsiniz, orayı gözlemliyorsunuz devamlı. Gözlediğiniz bir iş, yol gözlediğiniz bir para mı diyelim. Ama çok ağır ilerliyor ya. Çok ağır ilerleyen bir sürecin içinde çıkıyorsunuz. Burada önünüze iki engel çıkacak arkadaşlar. Yani bu iki engel aslında parasal anlamda atlamanız gereken iki parasal sorun demek. Beklenti içinde olduğunuz para ya da parasal mevzular, belki de iş ondan sonra geliyor. Onları aşmak durumunda kalacaksınız ya da aşamayıp elleriniz çamurlu bir şekilde o zaman o işe sarılacaksınız diyeyim. Üç ayınız var bu konularla alakalı da.
Bunun haricinde çalış, çalış konuşacağım. Çalıştığınız iş yeriyle alakalı bir şeyler var mı diye bir bakalım diyeceğim ama yok. Üç kişi var. Üç kişiye hep böyle bir hani tamam hallederiz kıvamındasınız. İdare ettiğiniz üç kişi görünüyor. İdare etmeye devam edeceksiniz o üç kişiyi diyebilirim. Ha bir de şey var arkadaşlar. İş taşınması var burada bugünkü falımızda ama çok temiz çıkmış o da. Olursa iyi olacak yani. Ay doğacak ama biraz sabırlı olmanız lazım. Özellikle hane konuları bugün taşınmayı düşünenler için biraz sıkıntılar yaşanabilir görselleri var. Buradan neler çıkacak falımıza bir de buradan bakalım. Bugün niye karanlık çıkıyor benim videom? Şimdi yüklediğim zaman gene bakacağım ama bir karartı var. Algılamış değilim, kusura bakmayın. Ayarlar elektronik, belirli bir yaştan sonra kontrol etmesi zor oluyor. Ya bakın şimdi burada ayaklarınız hanede ama parasal meselelerde bir parayı elinizde tutmaya çalıştığınız, oraya doğru uzandığınız, sanki ağzınızdan böyle bir parayı almaya çalışıyorlar. Siz de direniyorsunuz. Hakkınız olan bir parada direnişte görünüyorsunuz. Bir kişi de burada yanda durmuş sizi seyrediyor. Yani yardım destek almadan bir parayı hanenize getirmeye çalıştığınız görünüyor. Getirirsiniz ama üç vakit var bununla alakalı. Kafanızda da birçok konu mevzu bıcır bıcır böyle çıkmış. İşte kalp kırıklığı yaşanmış. Bu kalp kırıklığı ile ilgili bir ayrılık düşünebilirsiniz ya da yakın zamanda kalbinizi birisi kıracak, bir yol ayrımına girebilirsiniz iş konularında da. İlişkilerde karşılıklı konuşmaktan çok tartışma var burada. Hatta dört haftadır bir konu üzerine tartıştınız, artık hani bitirelim dediğiniz bir mevzuda çok ciddi bir tartışma yaşayacaksınız. Parasal mevzular da bu işin içinde. Fakat bu işin içinden de çıkacaksınız arkadaşlar. Ben burada hani e, şu alanın temiz olması bizim için avantaj diyorum. Burada evet bu mücadele görselleri var. Bakıyorsunuz ileriye dönük yalnız ciddi bir kavganız olacak. Bu kavgada bir haber, parasal anlamda bir haberle bir düzlüğe çıkacaksınız. Eşiniz çok inatçı ve ikilemleri olan bir kişi. Arkasından onu izlemek durumunda kalabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Evet, bu şekilde falımız. Gördüklerimi size ilettim. Sonuç olarak karşılıklı gelmek ilişkilerde ayrılık değil de bazı şeyleri konuşarak çözeceğiniz anlamına geliyor. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Biraz kehanet gibi olacak ama eşinizle alakalı, iş mevzularıyla alakalı dokuz ay sonra çok güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. Yakın zaman değil, parasal mevzularla alakalı dokuz ay görseli var. Onu da size iletmiş olayım. Gördüklerimi ilettim. Hayrınız olanlar önünüze düşsün, ışık tutsun. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Benden bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.